Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kırk dakika süper gol oyununu oynayacağız. Ben birazcık oynadım da birazcık daha oynayayım dedim. Hem video çekmiş olurum. Gol! Birazcık sesimizi kısalım. Ama bu ne oğlum? Ah, reklam. Ee, hangisini seçsek? Bunu seçtim. Bulamadım bunu. Bulamadım. Son olarak bunu. Bulamadım. Hayır arkadaşlar. Neyse oynayalım. Ne oldu? Gol.
Merhaba su filtreleme.
Arkadaşlar reklamlar geliyor, o yüzden kusura bakmayın. Yani tüm oyunda reklam gelir. Gol! Yaşasın! Tam anahtardan vurdum.
Merhaba su filtreleme. Hayatı aşkla doldur.
Hemen. Oo, bu zor birazcık. Arkadaşlar zor bu. Ama yavaş vursak her şey olur. Yine olmadı bu. Bu sefer oldu.
Merhaba su filtreleme.
Lan niye bu reklam geliyor?
Hayatı aşkla doldur.
Hemen devam ediyoruz. Al abi. Pas at oradan ona. Gol!
Merhaba su filtreleme. Hayatı aşkla doldur.
Ya bu ne, ne biçim bir reklam? Neyse paramızı aldık. Hadi al, maçtayız arkadaşlar. Gol! Mükemmel bir gol. Spiderman. Geldi de derman Spiderman da. Hemen basalım. O kafayla sana attım. Mbappe at. Mbappe! Mükemmel bir gol.
Şöyle bir motosiklet mi alsam? Hiç bekleme. Nescafe üçü bir arada paketlerinden çıkan kodları N P yirmi
E, Mbappe mükemmel bir gol. Penaltı. Gol.
Arkadaşlar oy bu ne arkadaşlar? Hadi parayı da al gez. Ya bu ne biçim bir reklam? Hayır ya, hadi gelsin bu da Ronaldo galiba. Hayır. Gol!
Şöyle bir motosiklet bağımlısı bekleme.
Ya niye hep Nescafe geliyor hocam?
Çıkan kodları N E P gir.
Sandık. Oy çok güzel bir top var. Allah'ım inşallah bulurum, amin. Şunu basmak istiyorum. Bulamadım arkadaşlar. Oo, bu zor gibi. Yes. Yes.
Şöyle bir motosiklet bağımlısı bekleme. Nescafe üçü bir arada paketlerinden çıkan kodları ne?
Ya niye bu geliyor? Salak mı bu reklam? Al Mbappe. Sen de o. Hayır. At. Hadi at oradan. Ya hocam mama. Dışarı çıktı.
Şöyle bir motosiklet bağımlısı bekleme.
Lan yeter.
Üçü bir arada paketlerinden çıkan kodları N E P gir. yirmi motosikletten birini kazanma şansı yakala.
Allah Allah. Al. Al Mbappe. Hayır. Anahtarı alamadım.
Tatlı içelim, tatlı konuşalım. İçelim mi dedi o? Çikolatadan
Alamadım anahtarı arkadaşlar. Koşalım. Hadi. Bakalım. Yeni bir şeyler açabiliyor muyuz?
tatlı içelim, tatlı konuşalım. İçelim mi dedi o?
Bir şeyler açabiliyor muyuz ki yeni? Bakalım hemen. Ee, şuradan giriyoruz. bin beş yüz mu? Abo ama. Uy arkadaşlar. Çok iyi attım. Uy adam çata çekti.
O hocam faul kayıyor. Al sen. Gol!
Tatlı içelim. Tatlı Dedi o.
Ya yeter.
Çikolatanın uzmanından.
Allah Allah. Arkadaşlar hemen Mbappe atıyoruz. Mbappe mükemmel bir gol. Ya abi hadi ya. Geç şunu da. Heh. Serbest vuruş. Arkadaşlar gol atmayı deneyeceğim de. Hayır! Mükemmel kurtarış ama gol! Arkadaşlar ama gol atamadım ya.
İçelim. Tatlı konuşalım.
Oradan attı, atamadım.
Dedi o. Çikolatanın
İzleyelim bakalım bir. Bakın gördüğünüz gibi kaleci tuttu oradan sonra şut çektim, gol oldu oradan. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Bu, nasıl, bu ne biçim bir reklam hocam. Neyse geç. Arkadaşlar bu e, video bu arada kırk dakika sürecek. Gol! kırk dakika.
Pat diye lafa giriyoruz. Yeni Crunch kahvaltılık gevrek çıktı.
Crunch.
Sen de rutinlerini bırak. Güne çıtır bir bak.
Ya abi bir git ya. Neyse biz devam edelim. Gol! Hadi devam et. Hayır, anahtarı alamadım.
Pat diye lafa giriyoruz. Yeni Crunch kahvaltılık gevrek çıktı.
Ya abi.
Sen de rutinlerini bırak. Güne çıtır bir başla.
Tamam hemen devam edelim. Arkadaşlar. Bu videomuz kırk dakika sürecekti ama yirmi dakika sürecek. üç, ikinci bölümü de olacak bunun. Ee, ikinci bölümünde de yirmi dakika sürecek. Toplam kırk dakika sürüyor zaten. O yüzden şimdiden söylemiş olayım.
Daha var zaten. O yine maç. Al Mbappe. Mbappe al. Vur oradan. Kaleci kurtardı. Ya. Reklam istemiyorum artık. Al. Mbappe at hemen. Al Mbappe. Mbappe. Gol. Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Beşiktaşlıyım. Al. Al. Mbappe at hemen. Al Mbappe. Gol.
Bir damak hiç beklemediği.
Ya abi. Hadi. İki saattir bunu bekliyoruz ha. Arkadaşlar kaleci bu arada çok iyi değil. Bir deneyelim dedim. Hayır. Kaleci kurtardı ama. Oha bir faul.
Pat diye lafa giriyoruz. Yeni kahvaltılık gevrek çıktı.
Crunch.
Sen de rutinlerini bırak. Güne çıtır bir başlangıç için.
Ya, geç şunu, geçilmiyor. Mbappe al. Ya abi onlardan yapıyor ama. Mbappe kafa gol. Ya hadi ya geç bir. Al Mbappe. Gol! Güçlü bir vuruş. Geç, geç, geç. Al Mbappe. Hocam kaydı. Hemen şöyle al. Al Mbappe yine. Gol! Arkadaşlar kendi kalelerinde gol attılar. Bir izleyelim bakın.
İzleyelim bakın. Bakın ben vuracakken onlar vurdu, kaleye gol oldu. O en iyi ödül. Bana bastım olmadı. Buna bastım olmadı. Son olarak şuna bastım. Olmadı ya. Neyse kazanamadık arkadaşlar. Hemen al kanka. Oradan da Mbappe alsın. Gol! Ya hadi bu simülatörü sanki bende yok. Arkadaşlar bu arada bu simülatör videosu da gelebilir. Truck simülatör de gelebilir. Yani sizin bu videoya aboneniz ve like'ınıza bağlı. Eğer çok abone ve çok like gelirse atarım ama çok gelmez satmam.
Pat diye lafa giriyoruz. Geri
Ya crunch'ına başlayayım senin. Geç artık şunu.
bırak. Güne
Kaç saattir bu aynı reklam giriyorsun. Arkadaşlar ikinci bölümünü bugün çekebilirim. Belki bugün çekmem yani. Yani salı günü de çekebilirim. Çarşamba da. Ama şey olabilir, perşembe. Ya abi ne oldu? Ne oluyor? Nasıl gol atamadım ki ya ben oradan? Şöyle mi atacağız? Ne oluyor hocam? Hah bu aradan girer. Gol. Hadi ya.
İçim rahat laktozsuz sütle kolay sindirim ve hafif.
Hadi hocam. Oha bu ne? Acayip zor arkadaşlar bu. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Gol! Tek attım. Ya arkadaşlar hala Ronaldo mudur o nedir gelmedi ya. İsmi ne bilmiyorum çünkü hala göremiyoruz. Bu sefer hadi gelsin o. Ya gelmedi abi. Al Mbappe. Mbappe kafa gol! Mbappe. Arkadaşlar videonun bitmesine az kaldı. beş dakika falan kaldı. İkinci bölüm için abone olup like atmayı unutmayın.
Yani eğer çok like ve çok abone gelirse atarım. Gelmezse de belki atarım. Anam. Hadi geç şu reklamda. Aynı reklamlar geliyor hep de zaten. Al şunu. Mbappe atmazsan seni döverim. Mbappe at dedik. Nereye attın? Mbappe atın. O da Mbappe. Hayır. Gol. Gol.
İçim rahat laktozsuz sütle kolay sindirim ve hafiflik.
Arkadaşlar bu arada gerçekten videonun bitmesine acayip az kaldı. dört dakika kaldı. Oo, buna bastım. Şuna bastım. Olmadı. Son olarak buna bastım. Çıkmadı abi. Hiçbirinden çıkmıyor artık. Nedense. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Kutuyu boş verelim. Al. Mbappe. Gol. Gol.
İçim rahat kolay sindirim ve
Ya hep de aynı reklam çıkıyor. Sinir oluyorum. Çıkma artık. Reklam çıkma. Yes. Gol. Kilidi hala açamadık derken açtık. Arkadaşlar iki dakika reklam izleyelim hemen. Bu ne lan? Bu ne hocam?
O M G, so cute and fluffy.
Bu ne lan? Hadi lan, iki saattir seni bekliyoruz. Hadi hocam ya. Ne, ne kadar da uzun bir reklammış. Ah, bas şuna. Tamam artık Ronaldo'muz var arkadaşlar. Bu Ronaldo. Sü yani. Bakın sü yapacak. Sü! Bu ne lan? Adamı tıraş mı ediyorsun hocam? Hadi al. Gol sü!
Hadi. Gol! Oha, imkansız bir gol attım. İzleyelim bakın bir arkadaşlar. Ya izleyemedik. Ronaldo al bakayım. Gol! Arkadaşlar videonun bitmesine bir dakika kaldı. Videonun bitmesine bir dakika kaldı. En azından birazcık daha geçiyoruz. Bir dakika. Uy, mükemmel bir gol. Hemen şunu da attık. Attık. Gol.
İçim sütle kolay sindirim ve hafiflik.
Ya hadi ya. Arkadaşlar bunu da oynayalım. Videoyu bitir, bitireceğim. Zaten ikinci bölüm de var. Şu maçı da oynayalım da. İkinci bölüm de var zaten. Daha. Onu sonra çekeceğiz. Ronaldo sü. Arkadaşlar videomuz
İçim rahat laktozsuz sütle kolay sindirim ve hafiflik.
ya. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bekleyin şunu açalım da. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu video e, iki yüz abone yapıyor, iki yüz like yapıyoruz. Bir de yüz abone yapıyoruz. Herkese görüşürüz. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone ol, bildirimlerini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.